Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Ya.
Ne oldu?
Size anlatayım şimdi. Yaz tatili geldi ya. Bana bisiklet aldılar. Ama ben bisiklet süremiyorum. Derken annem bana bir masal anlattı, dinleyin. Bir varmış, bir yokmuş. Zamanın birinde bir çiftçi varmış.
Çiftçi bambu ağacının tohumlarını toprağa ekmiş.
Sulamış, gübrelemiş, sevmiş. Ama bir sene boyunca bunları yapmasına rağmen hiç uzamamış.
İkinci sene
Yine uzamamış. İkinci senede uzamamış. Dördüncü senede ama o hiç bıkmadan sulamış, gübrelemiş, sevmiş. Ama beşinci sene,
Beşinci sene ne olmuş?
Bir bilseniz tam 6 haftada 26 metre uzamışlar. Bir buçuk yılda da kaçtı? Ha, 40 metreye kadar uzamışlar. İşte böyle bazen istediklerinizi elde etmek için çabalamalıyız. Siz de çabalayın. Beğenip paylaşmayı unutmayın.